Mustafa Hocam öncelikle teşekkür edilmesi gereken insanların başında geliyor. Çünkü böyle bir rapor, onun emeği, organizasyonu olmadan bir araya getirilemezdi. Aslında sunumu da çok iyi gidiyordu. Keşke politika önerilerinde o yapsaydı. Ama bu görev bize düştü. Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirlerimiz, AYBİR olarak Aralık 2023'te bir rapor yayınlamıştık. O rapordaki bizim konumuz antisemitizmin araçsallığı ve Batı Akademisi'nin özgürlüğü üzerindeki etkisiydi. Orada bazı tespitler yaptık. Aslında orada yapılan tespitlerin benzerini bura içinde, kültür sanat alanı içinde tekrarlamak durumunda olduğumuzu bu raporu hazırladıktan sonra gördük. Neydi bu? Aslında dünya kamuoyu 7 Ekim'den itibaren ayakta. Dünya kamuoyu İsrail'den, hastalıklı ideoloji Siyonizm'den aslında bıkmış durumda. Fakat öyle bir güç var ki önümüzde, hem medyadaki gücünü hem sermayedeki gücünü kullanarak müthiş bir organizasyonla kitleleri susturma, insanları veya kurumları itibarsızlaştırma veya ses çıkaranlar olursa her şeye rağmen onları bir şekilde gelir ve itibar kaybına uğratma gücünü elinde bulunduruyor. Amerika'daki, Almanya'daki, İngiltere, Fransa'yı incelemiştik. Üniversitelerde de benzeri bir şey var. Protesto yapan öğrencileri değil de protestoları susturması için, bastırması için üniversite yönetimlerinin baskı altına alındığını gördük. Benzeri bir tablo aslında burada da var. Yani dünyada, Türkiye'de biraz daha zayıf, Mustafa Hocam biraz önce söylediği gibi, ama dünyada aslında ciddi bir tepki var kültür ve sanat camiasından. Fakat mesele meslek örgütlenmelerine geldiğinde, mesele organizasyonlara geldiğinde, mesela Eurovision gibi, Biennaller vesaire geldiğinde bu güçlü lobinin maalesef etkili olduğunu gördük. Dolayısıyla tablo şu, aslında dünya kamuoyu meselelerinin farkında. İsrail'in yaptıklarının sadece Filistin için değil, sadece bölgemiz için değil, aslında tüm dünya için tehlikeli olduğunu, bu hastalıklı Siyonist ideolojinin küçük bir azınlığın senaryoları kapsamında tüm dünyayı ateşe vermekten çekinmeyeceklerini anlamış bir dünya var önümüzde. Fakat bu dünyada bu çıkan kamuoyu sesleri maalesef bastırılmaya çalışılıyor. Biz tabii önerileri geliştirirken tespitlerden hareket ettik. Tespitleri yapalım, sonra bireysel bazı tutum ve davranışlar var. Onlara dönük önerilerimiz olacak. Sadece sanatçılara değil, aynı zamanda vatandaş olarak bizlerin yapabilecekleri işler var. Sivil toplum kuruluşlarına düşen işler var ve devletlere ve uluslararası kuruluşlara düşen işler var. Dolayısıyla biz meseleyi şöyle çerçevelendirmek istiyoruz. Kültür ve sanat camiasının aslında hiçbir hatırlatıcıya ihtiyacı yok tepki vermek için Gazze'de olan bitene. Çünkü onlar da biliyor ki her şey 7 Ekim'de başlamadı. Devlet oluşundan İsrail'in alırsak 76 yılı bulan ama belki 100 yıl geriye götürülmesi gereken bir süreç var. İsrail bir lobi gücüyle bir hokkabazlık yapmaya çalışıyor. Biz medeni bir toplumken, her şey böyle güllük gülistanlıkken bölgede demokrasiyi, evrensel hakları, insan haklarını temsil eden bir masum yapılanma iken bu Hamas diye bir örgüt çıktı, terör uyguladı. Biz de ne yapalım? Mecburen sivil zayiatı minimuma düşürmeye çalışarak tepki vermek zorundayız. Bu tamamen gerçeklerin ters yüz edilmesi aslında. Dünya da bunun farkında ve bizim tek umudumuz da aslında bu farkındalık. Çünkü İsrail'in arkasında olanlar da, Siyonistler de şunu gayet iyi biliyor. Bu şu anda çizilen, kurulan ortam aslında sürdürülebilir bir ortam değil. Onlar bunu bence bizden çok daha iyi biliyorlar. Çünkü bu çığ haline gelecek bu kartopu ve üzerinde ne sermaye gücü ne organizasyon gücü önünde artık duramayacak. Bu belli. Öyleyse kamuoyu oluşturma gücü bakımından ve dünyayı okuma gücü bakımından, sanatçı duyarlılığını da içinde bulunduran kitle bakımından aslında olay çok daha açık ve tepkilerini koymak durumundalar. Hocam ifade etti. Çok uzatmaya gerek yok. Tutum olarak tepki koyan kültür ve sanat insanlarından bizim beklentimiz şu: Tepki net olmalı. Tepki net oldukça yerini bulur. İsrail'de çocuk ölümü, Filistin'de çocuklar ölüyor. Gazze'de işte bebekler ölmesin, aç kalmasınlar falan da. Yani ne oluyor? Hocamın güzel ifadesi vardı. Pandemi mi buna yol açtı? Yok. Bir fail var yani. Bu failin ismi zikredilmesi lazım. Tüm açıklığıyla ortaya konulması lazım. Tabii ki tepkilerde dereceler var ama failsiz bir tepki olmamalı. Kültür ve sanat camiası da bunu açıkça tepkilerinde deklare etmeli. Tabii ki biz tutum belirleme açısından, hocam söyledi, kültür ve sanat camiasının kıymetli insanlarını derecelendirmek istemiyoruz. Bir, açık kaynaklardan derlediğimiz bir dokümantasyon yapmak istiyoruz. Ama şunu da kabul etmek lazım. Biz dışlayıcı bir dil kullanmamamız lazım. Yani İsrail'e net tepki koyanların arkasında birazdan söyleyeceğimiz alt başlıklarla da birlikte arkasında durmamız lazım. Ama diğerlerine de teşvik edici bir dil kullanmamız lazım. Umudumuz şu olacak: bilgilendirilen herkes aslında bu soykırıma gerekli tepkiyi verecektir. Birisi eğer bu tepkiyi veremiyorsa, vermiyorsa şu an için suç bizde. Yeterli bilgilendirmeyi yapmadık. Dezenformasyona karşı gerekli atılımları, açılımları yapmadık. Onlara bir şekilde ulaşamadık. Dolayısıyla suçlayıcı değil, teşvik edici bir dilin kullanılması önem arz ediyor. Sürdürülebilirlik çok önemli. Biz biliyoruz ne 75 yıldır hani süren bu zulüm, ateşkes olacak tabii ki. Ve Allah'ın izniyle Filistin özgürleşecek ve hastalıklı Siyonist zihniyetten dünya özgürlüğünü elde edecek bir gün. Ama bu yarın olmayacak. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla şu yapılan toplantılar, bilinçlendirmeler, raporlamalar, tarihe kayıt düşürmeler çok önemli. Sürdürülebilirlik çok önemli ve dolayısıyla özellikle meslek örgütlenmelerinin güçlenmeleri ve bu konuda sürdürülebilir bir çerçeve ortaya koymaları da önemli. İsrail'in savaş suçları ve soykırımı ne kadar açıklanması gerekiyorsa Filistin direnişinin de güçlendirilmesi gerekiyor. Çünkü şöyle bir dil çok iyi değil. Ya helal olsun adamlara. İşte küçük bir alanda hapishane hayatı yaşıyorken yıllardır, şu anda da İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan bombaların bilmem kaç katı bomba atılmasına rağmen iyi direniyorlar. Bunu söylemek yeterli değil.
Ne yapmamız lazım? Direnişin dayanıklılığını artırmamız lazım. Orada bir direniş uygulanıyor. Hani İngilizler der ya, resilience önemli, dayanıklılık önemli. Direnişin dayanıklılığı sağlaması lazım. Bunun için de gerekli desteklerin kalıcı kültür sanat çalışmaları için verilmesi lazım. Biraz önce hocam söyledi. Siyonist tekel var. Her alanda var. Medya hakimiyetlerinde, para hakimiyetlerinde. O üniversitelerle ilgili raporumuzda biz şunu tespit ettik. Hiç olmadığı kadar aslında açık etmezlerdi Siyonist sermaye sahipleri kendilerini. Ama 7 Ekim'den sonraki travmalar o kadar büyük olmalı ki mesela Bill Ackman gibi güçlü para babaları, spekülatörler, sermaye sahipleri yani böyle bir şey gibi, sokak göstericisi gibi ortaya verdi kendisini ve müthiş bir baskı kurdu. İstihdam kaybıyla, efendim tehditle ve sonra çekildi. Çünkü o travmayı atlattılar. Ya bu biz böyle değildik, daha saman altından su yürütüyorduk dediler ve normal düzene geçtiler. Ama o raporda gördük ki Siyonistler feveran halinde gelen çığı gördükleri için yapmadıkları şeyi yapmış idiler. Ve burada düşen, bize düşen şey, yani yılgınlık olmaması lazım. Bu sermaye gücüne karşı biz ne yapabiliriz ki? Düşüncesi kadar bir saçma bir düşünce yok. Tüketimden gelen gücünüzü bile doğru koordine ettiğinizde müthiş bir darbe vurduğunuzu biliyorsunuz. Bir de elinizdeki sermayeyi ki az değil, organize edilmesi gereken sermaye nelere yol açacağını hesap etmelisiniz. Dolayısıyla Filistin direnişini Gazze'lilerin, şimdi daraldı. Filistin diyorduk, sonra Batı Şeria ve Gazze diyorduk, şimdi Gazze diyoruz. Daralmaya gerek yok, yılgınlığa gerek yok. Tüm Filistin, tüm bölge, tüm dünya özgürleşecek dememiz lazım ve bunu bir hamaset olarak söylemiyorum. Dünya bunun farkında. Tüm dünya aslında zihni işgal altında ve bunun farkındalığı ayrı bir güç veriyor. Yeter ki o sermayeyi, elimizdeki sermaye oldukça yeterli bir sermaye, harekete geçirelim. Dinamizm gerekiyor. Bugünden yarına yapılan ufak etkinlikler değil. Alanda saha değişiyor. Haberleşme araçları, kamuoyu oluşturma araçları değişiyor. Dolayısıyla ne yapılması gerekiyor bizce? Yeni teknolojilere uygun ve dili yakalayan yatırımların yapılması gerekiyor. Dolayısıyla burada Güçlü bir şekilde mobbinge maruz bırakılan kültür ve sanat insanlarının öncelikle itibarının korunması gerekiyor. Çünkü itibar önce geliyor bence. İş kaybı veya işte gelir kaybı daha sonra geliyor. Çünkü insanlar ne olursa olsun özü itibariyle itibarı için yaşarlar. Para sonradan gelir. Dolayısıyla özellikle bu lojistik desteğin verilmesi lazım ve bireysel olarak da yapacağımız çok işler var. Yani oturup evimizde e-posta bile gönderebiliriz ses yükselten bir kültür insanına, bir sanatçıya. Takdirimizi ifade edebiliriz. Açık kaynaklarda paylaşım yapabiliriz. Evet, sesimizi kesiyor Twitter, Facebook vesaire, Instagram daha çok kesiyor. Ama orada ses verme çabamızı hiç kesintiye uğratmamamız lazım. Sürekli hale getirmemiz lazım. Ve yapılacaklar var. Merkezi yönetime düşenler var. Sivil yönetime, STK'lara düşenler var. Yerel yönetimlere düşenler var. Dolayısıyla başta Milli Eğitim Bakanlığı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kültür sanat camiasının itibarının korunması ve bazı risklere karşı korunması konusunda işlev yüklenebilirler, yüklenmeliler. Çatı kuruluşlar harekete geçmeli. Yoksa çatı kuruluşları biz kurmalıyız. Türkiye'de birazdan da belki üzerinde duracağız. Aslında Filistin davası geniş kamuoyu desteği olan davalardan birisiydi. Ama maalesef bu son dönemde farklı kamplaşmaların belki ürünü olarak maalesef bu birliktelik zayıfladı. Yeniden tesis etmemiz lazım. Yani bizim aramızdaki kamplaşmayı, ayrılıkları, fikri ayrılıkları bedelini Filistinlilere, Gazze'lilere ödetmemek lazım. Dolayısıyla kardeşim, Siyonizm belasından kurtulmak için bir asgari müşterimiz var. Farklılıklarımız olabilir, siyaset olarak, topluma bakışımız, yaşam görüşümüz, fakat bir konuda birlikte hareket edebiliriz diyebilmemiz lazım. Bu her kesimin üzerine düşen bir görev olduğunu düşünüyoruz. Kardeş şehir anlaşmaları var belediyelerin. Az sayıda belediyenin var. Kamuoyunda takip etmişsinizdir. Onların derhal iptal edilmesi lazım. Kültür sanat alanında, folklor alanında daha fazla işlev gören bu kardeş şehir uygulamaları İsrail'e bir meşruiyet alanı oluşturuyor. Bunun derhal son verilmesi lazım. Buna kültürel boykot çok önemli. İsrail'in yalnızlaştırılmasının belki de en önemli ayaklarından birisi o. Dezenformasyonu oradan yapıyorlar çünkü. Ve fakat aynı zamanda Boykotun sürdürülebilir bir kıvama gelmesi için de bu boykot unsurunun da devreye sokulması lazım. Yeterli tepki vermekte Türkiye'deki kültür sanat camiası maalesef zayıf. Özellikle bireysel tepkiler olsa bile platformlar halinde tepkiler bir iki istisna dışında maalesef eksik. Batı dünyasında bireysel tepkiler yanında platform olarak tepkilerinde daha organize olduğunu ve sürekli olduğunu görüyoruz. Süreklilik burada anahtar kelime. Yani biz yarın İsrail ateşkes imzalıyoruz, hata etmişiz, Gazze'den çıkıyoruz dese bile bu hastalıklı zihniyetten dünyanın kurtulması adına yapmamız gereken çok şeyler var. Evet, Türkiye'nin yurt dışındaki birimlerin de kendi mevzuatlarının izin verdiği ölçüde devreye girmesi gerekiyor. Madem Türkiye devlet olarak bir pozisyon belirledi, bu pozisyonun altının diğer birimler tarafından da doldurulması lazım. Yine uluslararası örgütlenmeler nezdinde de kültür sanat adamlarının yapacağı şeyler var ve aynı zamanda kültür sanat camiası bu birimler üzerinden de desteklenmeli. Onlara da düşen işler var. Bir küresel büyük çıkış yapılmasına bizce ihtiyaç var. Sadece Türkiye'deki değil, dünyadaki bütün kültür sanat insanlarının bir araya geleceği ve İsrail'in Filistin'deki saldırganlığına ve soykırımına karşı küresel sanat karşı çıkışına ihtiyaç var. Bu organize edilebilecek bir şey mi? Evet. Ve ses getirebilecek bir şey. Bizim sadece biraz önce söyledim, İsrail'in devletleştirilme süreci yoğun emek istedi. İsrail sorununun bitirilmesi de yoğun emek ve organizasyon istiyor ve süreklilik istiyor. Organizasyonların kurulması ve sürekliliğinin sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla bu iş bitmeyecek, devam edecek. Dolayısıyla sadece İsrail'in yalnızlaştırılması değil, Filistin direnişinin güçlendirilmesi de önem arz ediyor. Moral kazandırıcı olmamız lazım ama moral kazandırıcı olmak şu anlama gelmiyor. Ya iyi ölüyorsunuz yani. Hani dayanıyorsunuz, helal olsun size değil yani. Bu dil aslında bizim için, ya biz örnek alalım, hadi ölsen de onun gibi o zaman. Boşuna bir güzelleme oluyor o. Direnişi güçlendirmek, moral motivasyon sağlamak bütün bu faaliyetlerle olabilecek bir şey. Sadece güzelleme yapma ile olunacak bir şey değil. Ürün boykotuna da sanatçıların, kültür sanat insanların destek vermesi önem arz ediyor.
Değerli arkadaşlar, muhterem misafirlerimiz, raporumuzun hayırlı olmasını diliyoruz. Bu bir hani dokümantasyon, hocam çok güzel söyledi. Biz kimseyi dışlamak istemiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Gelin bu küresel mücadelede siz de bulunun diyoruz. Her tepki vermeyenin kendince bir sebebi olduğunu kabul ediyoruz. Ama en önemli yükümlülüğün bize düştüğünü, aydınlatma, bilgilendirme, olan bitene doğru aksettirme görevimizi başarıyla yerine getirdiğimiz zaman vicdanların ayağa kalkacağını düşünüyoruz. Katılımınız, katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Birazdan panelimizde kıymetli hem aktivist hem mütercim Ayçin Kantoğlu hanımefendi ve misafirimiz yönetmen, Filistin asıllı yönetmenimiz panelde sizlerle olacak. Mehmet Ali Bey birazdan inşallah sahne alacak. Kendisine müteşekkiriz. Çünkü sanatçı duyarlılığı dediğimiz şey ve sürdürülen, inatla sürdürülen mücadele böyle bir şey. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Var olun, katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz.